Efendim haftanın bu orta programında Çocuk ve Biz'den bir kez daha merhabalar. Dostların yanına eli boş gelmek değirmene, <clears throat> değirmene buğdaysız gitmeye benzermiş değerli dostlar. Elbette ki biz de sizlerin karşısına eli boş gelmedik. Bugün dağarcığımızda ne varmış ona bakalım. Çocuklara zaman ayırmayı konuşacağız. Evet değerli dostlar, şimdi biz V T R'miz var. V T R'mizden sonra konu başlıklarımız şöyle, bu konuları açacağız. Çocukların gerçek ihtiyaçları nelerdir? Ne kadar zaman ayırmalı? Neden zaman ayırmalı? Zaman ayırmaktan maksat nedir? Çok fazla zaman ayırmak doğru mudur? Peygamberimizin örnekliği nedir bu konuda? Ne kadar zaman, ne kadar para? Tüm bunları açacağız. Şimdi V T R'mizi izleyelim.
Genç adam cezaevini boylamak üzereymiş. Hakim onu çocukluğundan beri tanıyor, ünlü bir yazar olan babasıyla da tanışıyormuş. Hakimle çocuk arasında şu konuşma geçmiş. Babanı hatırlıyor musun? Onu oldukça iyi hatırlıyorum. Mahkum edilmek üzereyken ve şu anda mükemmel bir insan olan babanı düşünürken onun hakkında net olarak ne hatırladığını anlatır mısın? Öğüt almak için yanına gittiğimde yazdığı kitaptan başını kaldırarak bana baktığını ve "Çek git başımdan, çok meşgulüm" dediğini hatırlıyorum. Ona arkadaşlık etmek için yaklaştığımda bana dönerek "Çek git başımdan oğul, bu kitabı bitirmeliyim" derdi. Sayın Hakim, siz onu büyük bir yazar olarak hatırlarsınız ama ben onu kaybedilmiş bir arkadaş olarak hatırlıyorum. Hakim kendi kendine söylenmiş. Yazık. Kitabı bitirdi ama oğlunu kaybetti.
Hocam V T R'mizi izledik. Gerçekten evlatlarımızı kaybetmemek için onlara zaman ayırmak lazım. Bunun ehemmiyetini biliyoruz artık ama zaman ayırmaktan maksat nedir? Ne kadar zaman ayırmalı?
Evet, kitabı bitirdi ama neyi kaybetti? Oğlunu kaybetti. Evet. Şimdi e, ben e, çocuklarla ilgili şikayetleri duyunca adeta baş belası çocuk. Yani gezmelerini engelliyor. Şöyle e, veyahut da ahir ömründe yahut da orta yaşlarında istediği gibi gezecek, tozacak. Fakat e, çocuklarının, ergenlik yaşındaki çocukların sıkıntıları var. Evlendiriyor, bitmiyor. Karı koca kavgaları, torunların problemleri.
Ama hayat bu. Hayatın bu gerçeğini bir, bir şey kabullenmemiz lazım. Çocuğumuz dünyaya geldi, hayatımızın şekli değişti. Biz bir üçüncü şahıs var aramızda. Bir kişiydim, iki oldum. Sonra üç oldum. Sonra dört oldum. Misal yani. Oldum, tamam. O, o zaman ben artık sadece kendisini düşünen insan değil. İş mi, çocuk mu? Havasına giriliyor. Veyahut da eğlence mi, çocuk mu? Birçok feryatlar ben e, işittim ve birçok e, feryatlar kaleme dökülmüş, kitap sayfalarını adeta ıslatıyor gözyaşları. Birçok insanın. Keşke işime bu kadar ağırlık vermeseydim de çocuğuma zaman ayırsaydım diye sonradan söyleniyor. Ha, o zaman e, çocuk mu var? Artık zamanı çocuğa göre planlama durumundasınız. Yani çocuk geldi, bazı değişiklikler hayatımızın seyrinde bazı değişiklikler yapmamız lazım.
Peki hocam, hayatımızın seyrindeki değişiklikleri bütün bütün çocuğa göre mi ayarlamak lazım? Bunun ne kadarını kendimize, ne kadarını çocuğa ayırmak lazım? Şimdi sosyal hayatın bir gerçeği de gündelik hayattaki koşuşturmamız çok fazla olması gereken şeyler de var. Elbette ki odak noktasında evlatlarımız var, ailemiz var. Bunu nasıl dengelemek lazım?
Şimdi e, bir dünyanın geneline bir bakalım. Ondan sonra ona geleceğim inşallah. E, günde ortalama olarak çocuklarımıza ayırdığımız zaman on dört buçuk dakika. Günde. on dört buçuk dakika.
Yani hayatımızın odak noktası dedik ama hiç zaman ayırmıyor gibi görünüyor.
on beş, on beş falan değil ha.
Evet.
Şimdi bu çok zaman ayıranlar olabilir. Hiç zaman ayırmayanlar olabilir. Biraz ayıranlar olabilir. Şimdi e, bütün bunun genel ortalaması on dört buçuk. Esasında ben buna sevineceğim. Çocuk ve Biz programcısı olarak buna sevineceğim. Şimdiki söyleyeceğim olmasa. Ya çok iyi. Çok iyi. Böyle mutluluktan hoplamam lazım. Çok iyi diyeceğim. Neden? Çünkü bunun on iki buçuk dakikası sen şöylesin, sen böylesin. Senin gibi sen adam olmazsın. Yani niteliksiz bir beraberlik çocukla. Ne kadar kaldı?
Evet.
İki dakika kaldı. İki dakikada. Yani insanlar çocuklarına iki dakika zaman ayırıyor. Hiç çocuğunun yüzünü görmeyen babalar var mı yok mu? Bir hafta, beş gün. Neden? İşinden geç geliyor. Çocuk e, okula erken gidiyorsa çocuk giderken yatıyor. Veyahut o kadar iş yoğunluğu var ki e, çocuklarım için evet onlara ben zaman ayıramıyorum ama ben ne için çalışıyorum diyor. Kendisine göre.
Evet.
Yani haklı bir gerekçe sürüyor.
Hı hı.
Ben kimin için çalışıyorum?
Oysa hocam hiçbir anne baba çocuklarına iyi bir eğitimden, sıcak bir yakınlıktan daha iyi bir hediye veremez.
Ha, bunun vermesi mümkün, başka bir şeyin verilmesi mümkün değil.
Evet.
Zaten sıkıntılar e, bundan oluyor. Şimdi ondan sonra da işte o e, on iki buçuk dakikanın içini dolduracak olursak, çocuklarıyla hasbelkader pazar günü beraber olduysa, ava gitmeden önce, arkadaşlarıyla ava gitmeden önce onlarla eğer o gün kahvaltıda beraber olduysa, dersleri nasıl bakalım? Sen duyuyorum çalışmıyor musun? Annenden haberi aldım ben. Hazır ekmek düşmanları sizi. Ben ne için çalışıyorum? Ondan sonra kahvaltıyı yaptıktan sonra silahını kuşanıp arkadaşlarıyla beraber akşamlara kadar av peşinde koşuyorlar. Bu arada başkaları da av peşinde.
O boşlukları başkaları dolduruyor değil mi?
Kim? Kim av peşinde? Dünyadaki menfaatçılar, para peşinde koşanlar, idealist olanlar, ideolojileri olanlar çocukları çeşitli şekilde avlıyorlar. Ben Türkiye için bunu özellikle belirtiyorum. Türkiye bir geçiş noktasında, zaman zaman konuşuyoruz da neden ehemmiyetli Türkiye? Çünkü bir geçiş noktasında. Yani dünyanın uyuşturucu trafiği adeta Türkiye'den yapılıyor. Yani Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya adam en azından geçerken bunun kokusu yeter. Yani doğrudan imal edip doğrudan bu işin pazarlamasını yapmasa bile Türkiye, başkaları burayı kullanıyor. Dolayısıyla hele hele Türkiye'miz açısından çok tehlikeli bir yerdeyiz biz.
Evet. Hocam doğrudan çocuklarımıza esrar da eroin de vermiyorlar küçükten. Böyle başlamıyor zaten.
E, tabii, tabii.
Biz tehlikeyi <clears throat> böyle sanıyoruz. Direkt böyle de verilmiyor. Öyle bir tuzak kurulmuş ki baş ağrısı ilacı olarak veriliyor. Ee, şu dalgınlığın geçsin, dikkatini toparla diye ver. Çok çeşitli tuzaklarla veriliyor. Dozajı artırılıyor.
Tabii. Şimdi bazen e, duyuyoruz haberlerde şu kadar kilo, şu kadar ton.
Evet.
E, eroin yakalandı deyince Allah Allah, demek bunlar bizim çocuklarımızın beynine enjekte edilecekti.
Maalesef.
Onlara verilecekti. Bu çocuklarımız sersemle, e, sersemletilecekti. Ve bitmiyor, tükenmiyor, bitmez de. Bitmez de derken biter de. Yani şu andaki e, çalışma temposuyla rüşvetin olduğu, ahlaksızlığın olduğu yerlerde e, bu olabilir. Ya neyse mücadele devam edecek. Ha bu arada e, ben e, e, kelimesinin yani zamirinin içinin iyi doldurması lazım. Ben ne yapabilirim? Biz işte şimdi annelere, babalara e, bunu söylemeye çalışıyoruz. Yani dışarıdaki çocuklarımızı avlamak için çalışan insanlarla karşılaştığı zaman bizim çocuğumuz hazır olmalı. Neye hazır olmalı? Cevap verebilmeli. Hayır. Ben alkol almam. Ben sigara içmem. Ben asla üzüldüğüm zaman bizim kader inancımız vardır. Şimdi bu da neyle olacak? Bu da çocuklara zaman ayırmayla ilgili. Çocuklara zaman ayırma. Şimdi zaten ha nasıl zaman değil mi? Evet. Nasıl zaman? Bir, sevgi. E, ne olacak çocuğun çocuğa yaklaşırken? Yani bir, zaman diyelim. İki, sevgi. Üç, ilgi. Böyle olacak. Şimdi e, biz e, şurada bir çocuk geçse, e, çocuğu çağırsak, yavrum adın ne senin desek. Şöyle ondan sonra da maşallah maşallah Allah nazardan saklasın desek, göndersek. Üç şey var burada. Bir, zaman ayırdık çocuğa. İki, sevgi alametlerini gösterdik. Çünkü maşallah maşallah Allah nazardan saklasın dedik. Ne oldu? İlgi göstermiş olduk. Şimdi üç tane e, burada davranış söz konusu yahut da kavram diyelim söz konusu oldu. Ne oluyor o zaman? Ha, tamam. Çocuklar, çocuğun gözü ışıl ışıl olarak geçiyor. Anne, Allah nazardan saklasın ne demek? Evine vardı. Anne, Allah nazardan saklasın ne demek? Şimdi anne de e, şimdi git başımdan şimdi demeyip de ha yavrum tam bir fırsat, bir kavram daha öğreteceğiz çocuğumuza şimdi. Bir kavram daha öğreteceğiz. Yavrum sen duydun mu hiç maşallah falan derler ya hani. Birisinin gözleri çok güzelse, saçları güzelse ona derler ki Allah nazardan saklasın veyahut da maşallah derler. Bu e, insanlar nazar olabilir. Bazı insanların bakışları çok etkilidir. Karşıdaki insanı E, yıpratabilir veya herhangi bir hastalık olabilir. Yani çocuğun biraz da yaşına göre tabii bu. Ne oldu şimdi? Anne burada kaliteli bir zaman ayırdı. Ne dedi? Sevgi gösterisi yaptı. Yavrum dedi. Yavrum dedi. Yavrum bu böyledir dedi. İlgi gösterdi ve bilgi öğretti. Esasında bizim o kısa zamanı ayırmamız ilgidir. Bilgi öğretme, doğrudan bilgi öğretmedik ama dolaylı olarak öğrettik. Anneye bir pas attık. Şöyle yani sekiz on tane futbolcunun arasından geçti ve anneye pas ulaştı. Yani bizim böyle olmamız lazım. Çünkü attığımız topun karşımızdaki muhataba ulaşması gittikçe zorlaşmış bu zamanda. Özellikle bu zamanda.
Yani şöyle de diyebilir miyiz? Aynen. Annenin e, ulaştırmak istediği top. Etrafta o kadar çok engeller var ki çocuğu çelme takan, çocuğun dikkatini çeken, çocuğu dışarıya iten, tehlikelere iten, annenin elindeki çocuğa ulaşıyor bunların arasından geçerek.
Ya,
Bu ne kadar önemli. Demek ki aile içindeki ilişkiler çocuğun şahsiyetini oluşturuyor. Onun sosyalleşmesinde, özgüven duymasında, kötülüklere karşı kalkan oluşturmasında, e, pek çok konuda aile içindeki ilişkilerin önemi. Bu da ancak ona zaman ayırmakla mümkün. Ama dediğimiz gibi kaliteli zaman ayırmakla. Yani günümüzün yarısını ona vermek demek değil bu. Ya bu muhal gibi geliyor.
evet.
Bu kadar işin içinde ben de nasıl zaman ayırabilirim? Boşuna bir konuşma gibi gelmesin. Belki bir saat ayırırsınız ama onun uzun bir ömrünü kalkan içine almış olursunuz.
Evet. Şimdi e, benim kendi başlattığım proje bana aittir. E, hiç duymadım. E, bir uygulama yaptım. Torun, torun odası.
Evet. Geçen anlatmıştınız, çok orijinal gelmişti bana.
E, şimdi e, şimdi bunu şöyle diyeyim. E, geniş, biraz geniş ev aramamın sebeplerinden birisi buydu. Ev değiştirirken Cenab-ı Hak nasip etti. Torun odası daha tam e, yani proje tam yerini bulmadı. Şu anda iptidai başlangıç safhasındayız. E, şunu anladım. E, genellikle e, benim çalışma odamda, yani tamamen kütüphanemde torunlar geldikleri zaman e, orada bir noktada ben bundan rahatsız değildim. Yani e, torunlarımın gürültüsünden ben rahatsız olmam. E, yani onu kabullenmem, e, kabullenmem gerekiyor. E, bu aynı bir yolculukta bir müzik açıyorlar. Hoşlanmadığım bir şey ama kabulleniyorum. Ya kafayı takarak ya ne gene koydular şunu deyip de onunla ne olduğunu bile bilmiyorum. Şimdi e, oyuncaklarını koyduk, kitaplarını koyduk. Fakat benim torunlar ne yapıyor? Kitapları alıp benim odama geliyorlar.
Şimdi işin burada ifade etmek istediğim yön şu. Demek istiyorlar ki dede bize zaman ayır. O da ayırma. O da ayırmak yeterli değil. Bize zaman ayır. Ha ben o da ayırdığımdan dolayı pişman değilim. Neden? Çünkü aradıkları kitapları, oyuncakları orada bilecekler. Bizde kaldıkları zaman yatakları hazır. Dolayısıyla şöyle bir e, aidiyet duygusu gelişmiş oluyor. Yani bizim dedemizin, e, işte anneannemizin evinde bizim için özel bir oda var.
Evet.
Ben bunu vermeye çalıştım. Bunu herkes yapamayabilir, yapmayabilir. Fakat ya benim oraya zaman zaman gitmem lazım, okuyacağım bir şey varsa oraya gidip onların arasında oturmam gerekiyor. Yahut da onlar kendiliğinden oraya gelecekler, taşınacaklar. Yine benim kağıtlardan çekip, benim kalemlerden alıp orada yazıyorlar. Ha bu, ben bir ders daha almış oldum. Öğrendim. Yani öğrendim. Öyleyse siz odanızda, ben odamızda. Herkes ne hali varsa görsün. E ben eşimin de gelip de benim odamda kitap okumasından, dualarını orada yapmasından ben memnun oluyorum. Dolayısıyla şimdi bu da bir beraberlik oluyor esasında. Yani sen şunu yap, ben bunu yapayım. Ha bunun dışında esasında tam bekledikleri bu değil. Oturup, oturup bizim şunu yapmamız gerekiyor. Kucaklarımızı açıp hadi bir bana, bir anneannene, bir bana, bir anneannene. Orada bizim ne söyleyebilirsek bunu söylememiz gerekiyor. O zaman diyecek ki dedem sadece bizimle. Dedemiz sadece benimle.
Hocam bunu anne baba da yapabilir, değil mi?
Anne tabii bunu demek istiyorum.
Bunu söylemek istiyorsunuz.
Şimdi biz oraya kayıverdik ama e, bunu evet o sadece sadece konusu var ya, işte esas zaman ayırma bu.
Evet. Yapmalı daha doğrusu. Evet.
Yoksa e, şimdi ne yapıyor e, bazı babalar? Genellikle babalar e, hani e, zaman ayıramıyorlar ya, bu sefer oyuncak alıyorlar. Hediye alıyorlar, çikolata alıyorlar.
Hocam anneler şikayetçi.
Evet.
Umumiyetle böyle. Babalar zaman ayıramıyor, mesuliyeti benim üzerime atıyor deniyor. Peki siz ne yapıyorsunuz dediğimiz zaman iş güç. O kadar çok iş var ki bütün gün evin işi beni bekliyor.
Evet.
Çalışıyorsa zaten sabah çocuğu bırakıp gidiyor, akşam geliyor. Çocukla çok fazla zaman ayıramıyor. Dönünce hani kambur üstüne kambur diye tarif edilir ya, dönünce evin işleri yine onu bekliyor.
Evet.
Velhasıl çocuk bu kargaşa içinde bir bakıyorlar büyümüş ve bir başka kulvara meyletmiş. Ee, geçen Halise Hanım bir şey anlattı. Çok hoş bir ahbabım dedi. Şöyle bir şikayette bulundu ama hiç tahmin edemeyeceğim bir aile görüntüsü vardı uzakta.
Çocuklarımız büyüdü, herkes kendi odasına girip kapıyı kilitliyor diyormuş hanım, o hanım. Ailede hoş mütedeyyin bir aile gibi görünüyor. Baba çok meşgul, dışarıda işte şeyi kurtarıyor. Ee, ama evde herkes kendi dünyasında. Bir gün baktım ki diyor karşımızda bir gecekondu var. Gecekondunun önünde anne, baba, çocuklar oturmuş, birlik olmuş çekirdek çitliyorlar. Asla düşünemezdim onları özenebileceğimi.
Evet.
Bu hale geldik.
E, tabii şimdi e, baba e, deyince e, bunu söylememiz lazım. E, baba çok ilgisiz, işine çok yoğun, para kazanıyor, besliyor, arabalar alıyor, çocuklarını çok özel okullarda okutuyor vesaire. Sonuç ne oluyor? Çocuk eğer hele anne de çok daha çocuklara baba boşluğunu doldurmak için çok fazla ilgi gösteriyorsa anneye bağımlı çocuklar yetişiyor. Anneye bağımlı çocuklar yetişiyor. Sonra ne oluyor? Eşcinsellerle ilgili yapılan bir araştırma sonucu şöyle. Eşcinsellerin yüzde seksen dördü baba ilgisizliğini, ilgisizliğinden kaynaklanıyor. Baba yok değil, var olan babalar baba ilgisizliğinden kaynaklanıyor. Bu ağırlık olarak da erkek çocuklar için söz konusu oluyor tabii. Buna çok dikkat edelim. Yani mutlaka babalar plan yapmalı, çocuklarına zaman ayırmalı. İşte zaman ayırdığı zaman da babalığa hazır olarak, babalığa hazır olarak çocuklarının karşısına gitmeli. Yani kaba saba işte zaten onlarla beraberiz. O beraberlik yetmiyor. Yani siz yirmi dört saatte beraber olsanız kaliteli, kaliteli beraberliğiniz olmadığı takdirde çocuklara faydalı olmanız mümkün değildir.
Evet hocam, bir yemek bile emek vermeden, dikkat etmeden, gidip gelip kontrol etmeden iyi bir yemek bile meydana gelmiyor.
Evet.
Anne baba da istiyor ki hiç emek vermeyeyim, çok özen göstermeyeyim, kontrol etmeden çocuklarım iyi olsun, mükemmel olsun, iyi tahsil yapsın, iyi yerlere gelsinler.
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil.
Tabii tabii. Yani şunu diyelim. Çocuğumuzla beraber olduğumuzda çocuğumuz bizim mutlu olduğumuzu hissetsin.
Yani bazen zaman ayırırlar anneler, babalar çocuklarına. Fakat of, bir bitse de kurtulsam, şu süre e, beraberlik bir bitse de kurtulsam havası. Yani diyelim ki çocuğunuzu sportif bir faaliyete götürdünüz. İkide, ikide bir telefon konuşması yapıyorsunuz. E, konuşurken diyorsunuz ki ya başımın belası. İşte e, bugün e, hiç programda olmadığı halde çocuğumla buraya gelmeye mecbur kaldım. İnşallah yarım saat sonra seninle buluşacağız. Şimdi çocuğumuz bunu duyuyor. Ne, ben böyle beraberlik istemiyorum ki. İşte bir kısım beraberlikler, özellikle tatillerdeki değerlendirme, ta, tatillerdeki çocuklarla olan, eşlerimizle olan beraberlikteki memnuniyetsizlik. Tamam, bu sene öyle istemiyordunuz ama öyle oldu. Her gün e, kafasına vuruyorsunuz. Ya bu ne, ne kadar kötüymüş burası. Çorak bir yermiş. Pişman oldum, verdiğim paralara yazık. Şimdi bu beraberlik midir? Hatta çocuklarınız bizim ısrarımızla buraya geldiniz ama e, hiç insanları ne kadar yobaz baba dediği zaman şunu diyebilirsiniz. Aa öyle mi? Ben, bana hep selam veriyor insanlar. Şu güneşe bakın çocuklar. Işıl ışıl. Maşallah. Allah Allah. Gibi olumlu tarafına bakarak çocuklarımızla o güzel beraberliğimizi sürdürmemiz gerekiyor.
Evet. Evet hocam, tabii bu, bunu ne kadar yine ayarlamak lazım. Dozunu aşırı özgüven, aşırı ilgi çocuğu narsist yapar denir. Bunun zamanını, bunun müeyyidesini nasıl koymak lazım? İkinci bölümümüzde biraz da bunların üzerinde duralım inşallah. Çocuğa zaman ayırmak demek, onun her dediğini yapmak, hayatı ona göre tanzim etmek demek midir? Biraz da bunun üzerinde duralım. Değerli dostlar, şimdi bir aramız var. Aramızdan sonra sizlerle olan birlikteliğimiz devam edecek. Çocuğa zaman ayırmayı konuşacağız. Efendim biliyorsunuz ikinci bölümde sizden gelen telefonlara da yer veriyoruz. üç yüz on iki alan kodumuz, üç yüz kırk bir yirmi kırk telefonlarımız. Şimdi kısa bir aramız.